Değerli yurttaşlarım, yurttaşlarım diye seslenmem gerekiyor. Çok önemli günler yaşıyoruz. Anlaşılan ülkemiz üzerinde bir takım oyunlar sahneye konuluyor. Tabii ülkeler üzerinde oynanan oyunlar tiyatro oyunlarına benzer ama onlardan hayli farklıdır. Uluslararası oyuncuların aktörleri, yani onlar tarafından kullanılan kişiler aslında sonucu bilmeyebilirler. Onlara bir görev verilir ve o görevi yaparlar. O görevi yaptıktan sonra da bazen sonuçlara şaşa kalırlar. Şöyle bir anımsayalım. Önce yeni seçilen CHP Genel Başkanı ile Özgür Özel ile eskiden beri AKP Genel Başkanı olan ve ayrıca ek görev olarak da Cumhurbaşkanlığı yapan Recep Tayyip Erdoğan arasında normalleşme diye adlandırılan bir süreç başladı. Normalleştirme, hangi norma göre normalleştirme? O ayrı bir konu. Özgür Özel gitti ve orada bir normalleşti. İki genel başkan değil de bir tarafta hem Cumhurbaşkanı hem de genel başkan olan Recep Tayyip Erdoğan, onun yanı başında ise CHP Genel Başkanı olan Özgür Özel. Bir görüntü. Bu görüntüyü Özgür Özel içine sindirdi. Bu da normalleşmeden sayıldı. Sonra Özgür Özel ilerleyen günlerde meclisin açılışına gelen, konuşma yapacak olan AKP Genel Başkanı ve aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı da yapan zatın salona girmesiyle ayağa kalktı ve ayakta alkışlamaya başladı. Onu gören bir takım CHP'li milletvekilleri de onlar da ayağa kalktılar ve ayakta alkışladılar. Ama kimi milletvekilleri de normalleşmeyi anlayamadıkları için, normalleşemedikleri için onlar ayağa kalkmadılar ve oturdular. Bunlar çok önemli değil. Daha önemli bir iş oldu. Türkiye Cumhurbaşkanı, orada artık Cumhurbaşkanıdır Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in Lübnan'dan sonra Türkiye'de saldıracağını söyledi. Neye dayanarak söyledi? Hangi bilgilere dayanarak söyledi? Gerçekten böyle bir şey var mı yok mu bilemiyoruz ama İsrail'in Türkiye'ye saldırması için bir takım hazırlıklar yaptığını biliyor ki bunu söylüyor. Biz bilmiyoruz. Kaba gözlemle baktığımız zaman böyle bir işin olamayacağını, anlamsız olduğunu söyleyebiliriz. İsrail Türkiye'ye niye saldırsın ki? Türkiye Cumhuriyeti, evet, İsrail'in saldırdığı Gazze için yetkililer estiler, savurdular, mitingler oldu, şu oldu, bu oldu ama bir roket bile ya da bir mermi bile gönderdi mi Türkiye ki İsrail dursun da aklını yitirmişçesine Türkiye'ye saldırsın? Geçelim. Fakat hemen arkasından savunma vergileri geldi ve iş anlaşıldı. Demek ki İsrail'in saldırması ile korkutup vergilere yol açmak, onları halka kabul ettirmek düşünülmüş diye yorumlandı. Evet, bu arada yine Alman Cumhurbaşkanı Türkiye'ye gelince Ona bir takım sözler verildi. Yani Suriye'de kapılarımız açık. Suriye'den de gelebilirler. Ayrıca nereden gelirlerse gelsinler. Hepsini biz alırız anlamında sözler söylendi. Daha buraya kadar konuya girmedim. Asıl konu hazırlık cümleleri. Ama asıl konu 25 Eylül DEM milletvekilleri bir yasa teklifi verdiler meclise. Bu yasa teklifi ümit ya da umut, doğrusu umut, umut hakkının, umut hakkıyla ilgili ceza muhakemeleri usulü yasasındaki düzenlemenin değiştirilmesi ile ilgili. Ne var burada? İşte belli bir süre cezasını tamamlayan, mahpus kalan kişilerin iyi hal göstermeleri üzerine kendilerinin salıverilmesiyle ilgili bir düzenleme. Ümit, umut yasası. Umut hakkı düzenlemesi. Tam doğrusu bu. Umut hakkı. Yani bu umutla insanlar bekler bekler sonra dışarıya çıkarlar. Bunu düzenleyenler Abdullah Öcalan'ın yaptığı suçları ki ya ona benzer bütün suçları, işte devlete karşı işlenen suçları bu düzenlemenin dışına çıkarmışlar. Şimdi DEM milletvekilleri diyorlar ki hayır, bunu değiştirelim. Dolayısıyla Abdullah Öcalan da bundan yararlansın ve bırakılsın, salıverilsin. Bu amaçla. Umut hakkıymış. Kim istiyor? DEM milletvekilleri. Peki. Bu arada aradan kısa bir süre geçti. 1 Ekim'de meclis açıldı. Meclis açılışında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli DEM'li milletvekillerinin elini sıktı. Olabilir. Daha önce de bu işler oldu. Neticede insani bir durum. Görünce sırtını mı çevirecek? Onların da elini sıktı ama bu sefer biraz anlaşılan kuvvetli sıktı ve buna bir anlam yükledi. Bu anlamın da anlaşılmasını istedi. Ve 8 Ekim'de de dedi ki Devlet Bahçeli, DEM'e dedi ki gelin Türkiye Partisi olun. Daha önce ne diyordu? DEM'i kapatmak lazım, milletvekillerinin maaşlarını kesip şehit ailelerine dağıtmak lazım filan gibi sert sözler söylerken alışılagelmiş bir Devlet Bahçeli eylemiyle karşı karşıya kaldı Türkiye. Onlara karşı böyle bir barış çubuğu uzattı ya da zeytin dalı uzattı. Onları kabul ettiğini söyledi. Kabul edebileceğini söyledi. Niye? İşte gelin bu şey yapalım ve siz Türkiye Partisi olun. Peki niye? Kendisi mi yaptı yoksa kendisine bir görev mi verildi? Yani böyle yap mı denildi? O da ayrı bir konu. Bu arada bu konuda Recep Tayyip Erdoğan da devreye girdi ve böyle bir sürece gerek vardır. Gelin iç cepheyi kuvvetlendirelim. Ha, demek ki iç cephe kuvvetlendirmek lazım. Neden? Çünkü Türkiye'de dış cephe oluşuyor. Nasıl oluşuyor? İşte en azından İsrail Türkiye'ye saldıracak. O söylendi. Gördüğünüz gibi hani puzzle diyorlar ya, puzzle'ın parçaları birer birer yerine konuyor. Ve hepsi de birbiriyle ilişkili ortak bir resim çıkarmak için bunlar yapılıyor. İşin bir yanı şu, DEM'i AKP'den uzaklaştıran Daha da doğrusu AKP'nin kurduğu ve yönettiği Cumhurbaşı, ben öyle diyorum, Cumhurbaşkanı İttifakı'ndan uzaklaştıran ne? MHP'nin o ittifakın ikinci ortağı olan MHP'nin DEM'e karşı çok katı ve sert tutumu. MHP yumuşarsa DEM bu tarafa alınabilir. Cumhur İttifakı'na alınabilir. Cumhur İttifakı'na alınırsa 57 milletvekili var. O zaman anayasayı değiştirme konusu bir yola sokulabilir. Yani referanduma götürülebilir. Hatta biraz gayretle 400 milletvekili de bulunarak referanduma gitmeden, halk oylamasına gitmeden de bu iş gerçekleştirilebilir. Değerli yurttaşlarım, işin bir yanı bu. Ayrıca da anayasada yapılacak bir değişiklik ile iki kezden fazla aday olamamak maddesi de kaldırılır. Recep Tayyip Erdoğan da hayat boyu ölünceye kadar demin de desteğini almış olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olmayı sürdürür. Bunun için ortağına böyle bir şey söylemiş olabilir. Ama bu işler karmaşıktır. Bir taşla bir çok kuş, yani taş falan değil aslında, bir saçmayla, saçma tüfeğiyle birçok kuş vurulabilir dersek belki daha doğru olur. Eskiden taş atarak <laughs> yapılıyormuş bu işler ama şimdi başka türlü oluyor. Evet, şimdi ilerliyoruz. Yolumuz devam ediyor. 8 Ekim'e gelince Devlet Bahçeli çok ilginç. Yani nasıl daha önce AKP hakkında ağzına gelen çok ağır sözleri söyleye gelirken birdenbire dönüp Recep Tayyip Erdoğan bizim adayımızdır noktasına birdenbire geldiyse yine çok ani dönüş. Hani 180 derecelik bir dönüş yaptı. Daha önce de yaptı bunu, şimdi de yaptı. DEM'le ilgili görüşlerini 8 Ekim'de söyledi. 22 Ekim'de ise onu tanıyanları bile şaşırtan ve beklenmedik bir çıkış yaptı. Nerede? Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantısında bir konuşma yaptı. Sonuna doğru da kitabın ortasından söyleyeceğim diyerek, kitabın ortası, hangi kitap olduğunu bilmiyorum ama biz Türk Töresi kitabının ortasından da konuşuruz. Atatürk'ün nutuğunun ortasından da konuşuruz ama o nereden konuştu bilmiyorum. Ben de biraz sonra kitabın ortasından konuşacağım. Susmak mümkün değil. İzleyicilerim, değerli yurttaşlarım. Ne dedi? Terörist başı gelsin. Ha, yine terörist başı diyor. İyi. Gelsin ama terörist başı gelsin. Nereye gelsin Sayın Bahçeli? DEM grubuna gelsin. Ya meclise mi gelsin? Meclise gelsin. Diyor ki terörist başı gelsin. Ama bunun için de onun kısıntıları kaldırılsın ve gelsin. Ve DEM grubuna gelsin. Orada konuşsun. Niye DEM grubunda konuşuyor? <laughs> Yani Başka yerde konuşsa, meclise gelmeden bulunduğu yerde konuşsa olmuyor mu? Bu nasıl getireceksiniz? Demek ki burada da yine bir takım değişiklikler yapılacak. Yasalar değişecek filan. Gelsin diyor ama. O gelsin diyorsa getirir. Çünkü o belli ki bu işi büyük ortağıyla anlaşarak yapıyor. Yani durup dururken böyle bir şey yapar mı? Ya da başka onlara, büyük ortağına ve ona söyleyen birileri bunu yaptırıyor. Gelsin ve meclisteki DEM grubunda konuşsun. Gelsin ve konuşsun. Peki ne konuşsun Sayın Bahçeli? Terörün tamamen bittiğini, örgütün lağvedildiğini haykırsın. Konuşsun da değil. Yani nasıl konuşacağını da tanımlıyor. Haykırsın. Peki niye? Yani niye yapsın bunu? Bunu yaparsa diyor ona umut hakkı konusunda yasal düzenleme yapılsın. Bunu ne zaman? 22 Ekim'de söylüyor. Peki DEM ne zaman bu teklifi verdi? 25 Eylül'de verdi. 25 Eylül'de DEM bu yasa teklifini umut hakkının APO'ya tanınması ile ilgili ya da terörist başına tanınması ile ilgili umut hakkı yasasının ilgili bölümünün değiştirilmesini isteyen bir teklifi veriyor 25 Eylül'de ve 22 Ekim'de de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli diyor ki gelsin DEM grubunda konuşsun, terörün tamamen bittiğini, örgütün lağvedildiğini haykırsın. Böylece kendisine umut hakkı konusunda yasal düzenleme, o verilen yasal düzenlemeyi destekleyecekler anlaşılan, verilsin diyor. Böylece yasal düzenleme yapılsın. Sonunda bu yasal düzenleme sonucunda ömür boyu hapiste kalacağı, orada öleceği düşünülen Abdullah da çıksın, Abdullah efendim Apo çıksın, Öcalan çıksın ve soyadının gereğini yapsın. Ne yapılacaksa onu yapsın. Peki bunun için yani o çıktı sonra ne olacak? Oraya geleceğiz de yavaş yavaş. Bu arada bir şey söylüyor. Doğrusu onun yazılara ya da şimdi öğrenme geldiği aynalara bakmadan konuşmadığını biliyoruz. Yazanlar öyle yazmışlar yazıyı. Yazgı böyle yazılmış. <laughs> Yani yazgıyı yazanlar böyle yazmış. Ne yazmışlar? Ne Kandil ne Edirne. Peki neresi? İmralı ve Dem. Yani diyor ki terörü İmralı ve Dem bitirecek. Bunu konuştuktan kısa bir süre sonra bir gün geçmeden anlaşılan Kandil göreve hazır ve uyumakta olan teröristlerine görev veriyor ve en önemli yere saldırmalarını sağlıyor. Ve ne söylüyor böylece? Dem, İmralı falan değil. O iş bizde diyor. Kandil'den böyle bir cevap gecikmeden geliverdi. Evet, demek ki öyle sadece konu terörist başının salıverilmesi ve onun bu konuşmayı yapmasıyla çözümlenecek gibi görünmüyor.
Tabii burada bir duralım. Şunu da biliyoruz. Uluslararası oyunu kuranlar, bu senaryoyu yazanlar PKK'ya verdikleri görev 40 yıl geçti. Yapıldı. PKK neydi 84'te? Küçük bir örgüttü. Kava vardı, Rızgari vardı. Başka terörist bölücüler vardı. PKK uluslararası destekle hepsini sildi attı. Onların yerine geçti. Önce kendisine teslim olmayan Kırmançça, Zazaca konuşan köyleri bastı, yok etti. Bebek, evet bebekler dahil, hatta bebekler değil. Verilen buyruk canlı hiçbir şey bırakmayın. Yani tavuklar falan bile, hayvanlar bile öldürüldü, köyler yakıldı filan. Ve bu terör dengesiyle belli bir taban oluşturdu ve kendisi dışında da bir bölücü örgütün oluşmasına izin vermedi. Ta ki Hizbullah denilen ve şimdilerde de adına Hüdapar denilen örgüt ortaya çıkıncaya kadar o örgüt de bu arada Cumhur İttifakı'nın bir bileşeni, bir parçası. Vah Türkiye'm vah. Şu olan işlere bak. Bu arada PKK'yı kuranlar şunu da gördüler ki kurduranlar, destekleyenler, onlara helikopterle malzeme atanlar, mühimmat atanlar filan gördüler ki Türkiye'yi bu yolla bölmek mümkün değil. Zaten güneyde de bir devlet kuruldu, Suriye'de bir devlet kuruldu. O devletin kurulmasının sebebi de doğrudan doğruya AKP iktidarının ihvancılığıdır. Bunu hep vurgulayalım. Onun yüzünden ÖSO mösö diye soktu Suriye'ye bir takım ipten, kazıktan kurtulma adamları. Onların da birçoğu zaten terör örgütlerine silahlarla birlikte gittiler. Ve sonunda da bu büyük yanlış, tarihi yanlış, emperyalizmin, global kapitalizmin, Amerika'sının Suriye'nin kuzeyinde, Türkiye'nin güneyinde bir terör PKK devletinin oluşmasına yol açtı. Şimdi onu tahkim etmek gerekiyor. Türkiye için plan bence değişti. Türkiye için artık Türkiye'yi bölme planı terörle değil, başka bir yöntemle gerçekleştirilecek. Planlama böyle yapılıyor ve görev alanlar da görevlerini birer birer yapıyorlar. Ben onlara hain demiyorum. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Yani çok iyi niyetli de yapıyor olabilirler. Bilgisizce, kullandıkları sözcüklerin ne anlama geldiğini bilmeden yapıyor olabilirler. Ama demek ki Devlet Bahçeli'nin görevi APO'nun yeniden serbest kalarak siyaset yapabilecek hale gelmesi. Çünkü terör bitiyorsa, oradaki örgüt PKK kapatılıyorsa o zaman içeride yeni adla yeni bir örgüt ya da demin başına gelebilir. Hani gel dem de konuş filan diyordu ya, <laughs> belki de kastettiği o. Gel demin başında konuş. Onda işi yazanların ya bilinçli ya bilinç dışı bir göndermeleri var. Abdullah Öcalan serbest kalacak, gelip milletvekili seçilecek.
Gelecek demin başına geçecek ve grupta konuşacak. Siz de böyle anlamıyor musunuz? Tabii ki anlıyorsun. Ben sizin anladığınızı yineliyorum. Onu söylüyorum. Bu arada CHP'nin yeni genel başkanı, hani şu normalleşme falan konusuna hevesle atılan ve hem bir başka partinin genel başkanlığı, AKP Genel Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığında ziyaret ederek onun kendisini ezmesine boyun büken kişi, o tabii çok normalleşiyor. Bahçeli ile de normalleşir. Devlet Bahçeli onun hakkında demediğini bırakmadı. Neler söyledi? Haykırdı, höykürdü filan. Sonra mecliste görünce de gayet yumuşak. İncinmediniz değil mi? Yani siyaseten bunları söylüyoruz falan. Ha. Demek ki bir gerçek duygu ve düşünceleri söylemek var. Bir de siyaseten söylemek var. Bu yaştan sonra bunu da öğrenmiş oldum. Bu kadar <laughs> deneyimden sonra. Bu kadar 21 yaşımda Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı olarak siyasete başladım. Sonra MHP ve ülkücü kuruluşların baş öğretmenliğini yaptım. Hatta rahmetli Türkeş'in bana verdiği görevin adı şöyleydi. Eğitim, Koordinasyon ve Endoktrinasyon Yüksek Kurulu. Tabii onun sonucunda 33 ayda bu hesabı verdim ve tutuklu kaldım falan. Sonra milletvekillerilik yaptım, bakanlık yaptım, büyükelçilikler yaptım. Bunu bilmiyordum yani. Siyaseten söylenen sözler başkadır. Duygu ve düşüncelere dayalı olarak söylenen sözler başkadır. Bilmiyordum. Artık öğrenmeye de niyetim yok. Ben neye inanıyorsam onu konuşurum ve siyaseten söyleyeceğim de gerçek duygu ve düşüncelerimdir. Ama başka türlü olanlara da sözüm yok. Onların kendilerinin bileceği iştir. Bu arada Özgür Özel, Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında çok saygılı, efendim kendisine çok ağır sözler söyleyen Devlet Bahçeli'nin önünde çok sevgili iken birdenbire anlayarak mı, anlamayarak mı, dediği sözün nereye gideceğini bilerek mi, bilmeyerek mi olduğu tartışmalı sözler söylemeye başladı. Devlet Bahçeli Apo için bunu söyleyince o çıtayı yükseltti. Ben de dedi Kürtlere devlet veriyorum. <laughs> Devlet veriyorum deyince birdenbire tabii yanlış anlaşıldı. Sanki Türkiye'yi bölüp onun içinden bir devlet veriyormuş gibi anlaşıldı ve çok ağır sözlerle karşı karşıya kaldı. O zaman ağzından çıkan sözün herhalde ne manaya geldiğini anladı ve şöyle düzeltti. Bak bak nasıl düzeltiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni veriyorum onlara. Ya neyi veriyorsun? Bir defa bir, Kürtler diye ayırmak bölücülüktür. Yurttaşlardan söz ederken, seçmenlerden söz ederken Kürt seçmenler demek bölücülüktür. Ne yazık ki bunu Özgür Özel de yapıyor, İstanbul Belediye Başkanı da yapıyor. Kürt seçmen. Ne demek Kürt seçmen kardeşim? Seçmen seçmendir. Evet, işçi seçmen, köylü seçmen, iş adamı seçmen tamam olabilir. Ana dile dayalı sen seçmen ayrımı yapıyorsan bölücülük yapıyorsun demek. PKK'nın davasına hizmet ediyorsun demektir. Anlamıyor musunuz bunları?
Bilmiyor musunuz? Ya da aldırmıyor musunuz? Ne demek Kürt seçmen? Türk bu ülkenin çatı kavramıdır. Bu çatı kavram içinde ana dili Kırmançça olanlar vardır, Zazaca olanlar da vardır, Arnavutça olanlar da vardır, Lazca olanlar da vardır, Boşnakça olanlar da vardır. Ama hepsi Türktür. Dünyanın bütün çağdaş milletleri de böyledir. Böyle bir cehalet olur mu yahu? Bir Fransız milletini bir bakın, inceleyin bakalım. Bir Yunan milletine bakın bakalım. Böyle bir şey var mı? Almanlarda var mı? Almanya'da bilmiyorsanız öğrenin. Ben Almanca okudum ve ta ortaokulda öğretmenim söyledi. Sonra da sordum, öyledir dediler. Bavyera'dan bir köylü Almanı, Prusya'dan bir köylü Almanı getirsen birbirini hiç anlamazlar. Ama Almanca konuşurlar. Nasıl? Hohendeutsch, yüksek Almanca konuşarak anlaşırlar. Fransa'da zaten birçok ana dili başka olanlar var ama hepsi Fransızdır. Hepsi Almandır. Hepsi İngilizdir. Çağdaş milletler böyledir. Ulus devletlerin ulusları böyledir. İmparatorluklar ayrı. Türkiye imparatorluk mu? Türkiye bir ulus devlet ve burada ana dili ne olursa olsun bütün yurttaşlar Türktür. Türkiye Türklüğü de böyle bir gerçekliktir. Bunu bilin artık yahu, anlayın. Özgür Özel anla. Atatürk'ün temel yaklaşımı bu. Siz temelde ayrılmışsınız. İmamoğlu bunu anla, bil. Ana dili ne olursa olsun bu ülkenin yurttaşları Türkiye Türklüğünü oluştururlar. Elbette ki bu Türkiye Türklüğünün dışarıda da uzantıları vardır. Bu bir toplum bilimlik gerçekliktir. Eğer dediğimi anlamadıysanız bu bir sosyolojik gerçekliktir. Bilimlik bir gerçektir. Bırakın bu cehaleti. Dilerim ki sadece cehalet olsun. Ne diyor Özgür Özel? Kürtlere devlet veriyormuş. Sanki bu devlet Kürtlerin de devleti değilmiş de bu efendi veriyormuş. Arkasından da anlamını bilerek mi bilmeyerek mi söyledi bilmiyorum. Bilerek söylediyse nokta nokta nokta. Bilmeyerek söylediyse ya bu cehaletle sen nasıl genel başkan olacaksın Cumhuriyet Halk Partisi'nde? Eşit yurttaşlık bir kavramdır. Yurttaşların eşitliği anlamına gelmez. Türkiye Cumhuriyeti'nde zaten yurttaşlar eşittir. Senin kastettiğin Kırmançça, Zazaca konuşan yurttaşlarımızdan bu devlet neyi esirgedi? Özel Kürdüm dedi, Cumhurbaşkanı. Kimse ya Kürt'ten Cumhurbaşkanı olmaz indirelim dedi mi? Böyle bir şey oldu mu? Hatta <laughs> ona bakarsan yani bugün bakanların üst düzey görevlerin çoğu da Kürttür. Recep Tayyip Erdoğan da bununla övünür. Olsun. Zenginlerin de birçoğunun Kırmanççı Zazak yurttaşlarımızdan olduğunu biliyoruz. Ya daha devletten ne vereceksin kardeşim? Ne vereceksin? Eşit yurttaşlık bu değildir. Eşit yurttaşlık demek etnik gruplara devlette ortaklık demektir. Bunu mu vereceksin? Dur. Ona senin değil sülalenin gücü yetmez. Hatta ağababalarınızın gücü yetmez. Neyi kime veriyorsunuz? Bu ayrıca Kürt yurttaşlarımıza yapılacak en büyük hakaret ve kötülüktür.
Aklınızı başınıza alın. Meydanı da boş zannetmeyin. Eşit yurttaşlık verecekmiş. Özgür Özel de bunu veriyor. Devleti veriyor. İşe bak. Peki Devlet Bahçeli ne veriyordu? Devlet Bahçeli de 40 yıl bu milletin başına bela olan, binlerce şehitimize yol açan binlerce. Sayıları 15 bini geçti. 15 bin insanımız öldürüldü. APO'nun başında bulunduğu örgüt 15 bin insanımızı öldürdü. İçlerinde kamu görevleri var. Silahlı kuvvetler mensupları var. Korucular var. Yurttaşlar var. 15 bin kişi. 15 bin kişinin ölümünden sorumlu olan kişi umut hakkıyla dışarı çıkacak, öyle mi? Onların umut hakkını kim verecek? Onlara umut hakkını kim verecek? Devlet Bahçeli. Ne oldu sana böyle birdenbire? Deme bile dayanamazken onların maaşlarını alıp şehit ailelerine vermek gerekir derken ne oldu sana böyle? Ne oldu? Nereden geldi bu? Şimdi başka yanı, kurguyu kuranlar anlaşılıyor ki PKK'yı tasfiye edecekler. Kandil'in direnişleri filan da eğer destek onlardan kesilirse bir süre sonra söner. Onlardan kimileri de gider. Suriye'nin kuzeyindeki devlette görevlerini alırlar ya da beklerler. Türkiye'de evet APO'ya verilen tabii ki onlara da verilecek. Gelirler. Vaktiyle bir genel başkanın söylediği gibi Düzova'da siyaset yaparlar filan. Peki sonra işte bu anayasa değişikliği hep söyleniyor ya. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olan kişi, o da bir görev almış besbelli. İkide bir yeni anayasa, yeni anayasa. Numan Bey Harun'du, Karunlar, Karun oldu diyemem, bilmem. Karun dediklerle birlikte oldu. Anlaşılan bir görev almış yeni anayasa. CHP'yi de yanlarına almışlar besbelli. Ne olacak yeni anayasada? Eşit yurttaşlık. Birilerinin söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti değil, Türk ve Kürt Cumhuriyeti. Başlayınca da şöyle oldu. Türk, Kürt, tabii onu da ikiye ayırmak lazım. Kırmanç, Zaza, Boşnak, Arnavut sayıp duruyorlar ya. Arkasından Türk boyları da gelir. Tabii Türk boyları da biz de varız derler. Çepni, efendim Yörük, Kıpçak, onlar da sayılır. Tabii bu arada Roman'ı da unutmamak lazım. Ne var? Onlar da sayılır. Böylece Beşeristan olur. Vaktiyle atsız bir güldürü roman yazmıştı. Orada sonu öyle geliyor. Yani Türkiye'nin adı Türkiye olmaktan çıksın. Beşeristan tabii bu arada gittikçe sayıları çoğalan, gittikçe azıtan ve Türkiye'nin başına çok büyük bir çorap örecek olan Arapları da unutmamak lazım. Araplar derken yerli, bu ülkenin yerli Araplarından söz etmiyorum. Zaten geçenlerde değerli bir bakan onlardan, yani Mardin kökenli bir bakan açıkladı. Türkiye'deki Arapların çoğu da dilleri değişmiş olan Türkmenlerdir dedi. Onlar değil. Suriye'den gelenler. Onlar bizim yurttaşımız. Yani Mardin'in, Siirt'in ya da işte Hatay'ın, Tarsus'un az olsa da Arapça konuşan yurttaşlarımız, onlar bizim. Onlarda sıkıntı yok. Ya sıkıntı nerede? Sıkıntı Suriye'den Türkiye'ye getirilip yerleştirilen. Ne sığınmacısı? Sığınmacı diyen bu işi anlamamıştır. Anlamayan da çözüm getiremez. Bunlar yerleşmecilerdir. Yerleştirmek için getiriliyorlar. Türkiye'yi Türkiye olmaktan çıkarma büyük projesinin eylemlerinden birisi de budur. Özgür Özel'in dediği eşit yurttaşlık olunca bütün bu gruplara grup yurttaşlığı, yoksa yurttaşlar zaten eşit. Ne gördün Özgür Özel? Senin var mı bir gözlemin? Türkiye'de herhangi bir Kırmanç ya da Zaza ana dili olan yurttaşımızın herhangi bir yurttaşlık hakkından yoksun bırakıldığını gördün mü? Biliyor musun? Var mı böyle bir şey? Niye anlamıyorsun? Eşit yurttaşlık başka bir kavramdır. Yurttaşların eşitliği başka bir kavramdır. Anla artık ya. Bir daha söyleme. Bir daha söyleme bunu. Yanlış konuşuyorsun. Ya bunu söyleme ya da Atatürk'ün kurduğu partiyiz deme. Ne kaldı Atatürk'ten geriye senin partinden? Şimdi ne demişti Devlet Bahçeli? APO'ya gelsin mecliste haykırsın. Olmayacak ama ben haykırmak istiyorum. Ey MHP'liler, ey Türk milliyetçisiyim deyip de MHP'de görevde bulunanlar, ey MHP'nin kurullarında, karar kurullarında bulunanlar, yetkililer ve MHP'liler, MHP'ye oy verenler, Devlet Bahçeli size bu konuşmasını yapacağını söyleyip sordu mu? Bunu sormuyorsa neyi soracak? Siz buna boyun mu bükeceksiniz? Hemen toplanın. Şimdi tam olağanüstü kurultayı toplamanın zamanıdır. Toplayın ve Devlet Bahçeli'yi artık dinlenmeye bırakın. Adamcağıza da yazık, dinlensin artık. Yok mu içinizde genel başkanlık yapacak Cumhuriyet değerlerine bağlı bir kişi? Çok. Onlardan birini çıkarın. Beni yapın demiyorum, o geçti artık. Yalvarsanız da gelmem. Biz Ata Parti'yi kurduk. Yolumuzda yürüyoruz. MHP'nin başına bu tür sözleri söylemeyecek birisini getirin. Yok eğer size sordu ey MHP kurulları, siz de onayladıysanız artık size söyleyecek hiçbir sözüm yok. Yoldaş değiliz çoktandır ama ülküdaş da değiliz artık. CHP'lilere sesleniyorum. Ey CHP'liler, sizin genel başkanınız Özgür Özel, kurullardan bu kararı çıkartmadan, normalleşme çok soyut bir kavram ama o somut kavramı, Kürtlere devlet verme sözlerinin taşıdığı önemli kavramı ve eşit yurttaşlık kavramını size sormadan eğer konuşabiliyorsa bu nasıl demokrasidir? Böyle bir şey olur mu? O zaman siz de bu zatı bu beceremediği görevden alın. Cumhuriyet değerlerine bağlı, bilgili, ne konuştuğunu bilen, konuşma becerisi olan birisini seçin ya. Yok mu içinizde kardeşim? Türkiye'nin tek kurtuluşu Atatürk bilincinde olan, Atatürk'ü iyi bilen ve Atatürk bilinciyle Türk devrimini iyi anlayıp onun temel değerlerine sımsıkı sarılan bir siyasi oluşumla olacaktır. O da Ataparti olarak başlamıştır. Dolayısıyla ben bütün yurttaşlarımızı Ataparti'ye güç vermeye, Ataparti saflarında toplanmaya çağırıyorum. Tek kurtuluş yolu Türkiye'nin Atatürk'tür. Başka kurtuluş yolu yoktur. Tanrı Türkiye kut versin diyerek bu söyleşimi tamamlıyorum.